Sempatik, böyle karizmatik, genç bir adam. Yani o zamanlar ben otuz yaşındayım. O da olsun olsun otuz beş yaşlarında falan. Adam geldi dükkana, dedi ki ben dedi bir tane dedi şey istiyorum dedi. Önce bir bayağı bir sohbet ettik. Güven kazandıktan sonra adam isteklerini sundu bana. Ama yani çok insanın başına geleceğini, yani böyle bir sipariş çok fazla insanın aldığını düşünmüyorum. Adam neyse güvenini kazandıktan sonra bana kendini içini döktü. Ben dedi bir tane dedi boru istiyorum. Boru dedi alt tarafı böyle olacak, üst tarafı böyle olacak dedi. Burada dedi taşlar olacak dedi falan filan. Dedim hop dedim my friend. Even warte. Even warte dedim.
Hollandalı mı?
Hollandalı evet. Sen dedim kokain borusu istiyorsun dedim. <laughs> Beyaz çizgi borusu istiyorsun dedim. Evet dedi, ben dedi ondan istiyorum dedi. Benim dedi çok samimi bir arkadaşım var Hollanda'da dedi. Ona dedi ufak bir hediye yapmak istiyorum dedi.
Ama senin için bir problem olmaz herhalde.
Problem olur mu canım, ne demek yani? Ben o işi daha da geliştiriyorum. Yani o ufak bir pırlanta istiyorsa ben daha çok pırlanta istiyorum.
Her tarafını pırlanta yapalım.
Komple döneyim diyorum pırlantayı falan filan. Neyse bu adama yaptık. Bayağı da bir sağ olsun bize para kazandırdı. Ürünü de teslim ettik. Çok da memnun ayrıldı. Ve bu arkadaş, yani konu şeyden açıldı. Hem eşiyle hem de manitasıyla aynı otele tatile gelmiş.
Basıyla.
Karısı ve manitası birbirinden haberi yok. Tanımıyorlar birbirlerini. Öğlene kadar karısının yanında. <laughs> Öğleden sonra da
Manitası.
Yani bana peki
manitasının yanında yatıyor. Ama dediğim gibi yani karısı ve manitasının birbirinden kesinlikle ve kesinlikle haberi yoktu.
Hmm,
Otelde bilen bir tek kişi bendim. Bana anlatmıştı çünkü. Böyle bir böyle bir böyle bir çocukla tanıştım.
nasıl bir güven?